zorlu kış şartı zorlu diyoruz. çünkü araçlar için gerçekten yaza göre daha zorlanma yaşıyor araçlar. Zorlu kış şartlarına hazırlanmak, girmek için araç yapılması gereken bazı kontrolmesi bazı önemli noktalar var. Bunları hep söylüyorsunuz işte kış lastiği, kış lastiği. Tabii kış lastiği bitmiyor konu. En önemli konulardan bir tanesi de antifriz, motor suyu. Eğer aracınızın motorunda sadece su varsa, antifriz yoksa donabiliyor. Çünkü sabahları biliyorsunuz eksi 2, eksi 3, eksi 5 derece soğuklarda uyanabiliyoruz. Eğer motorunuzda antifriz yoksa kesinlikle motoruna zarar veriyorsunuz. Ya radyatörü patlatıyor, ya hortumları patlatıyor. Plastik aksanma zarar veriyor. Veya alüminyum gövdeleri, alüminyum e, radyatörlere zarar veriyor. Patlatıyor. O yüzden mutlaka biz hep söylüyoruz. Yani yaz ve kış mutlaka motorlarda antifriz kullanmasını tavsiye ediyoruz. Artı cam sularımız. Mutlaka kışlık cam suyu kullanmalarını tavsiye ediyoruz. Yolda sıkıntı, mağduriyet yaşamamalar açısından benim çok başıma gelmişliği de var yolda cam suyu mumitekte su koyup bulunduğu yolda kaldı. O yüzden ısrarla işte cam suyumuza bakacağız yola çıkmanca mutlaka. Antifriz ölçümümüzü kendiniz yapamazsınız ama teknik bir yerden teknik servisten destek alabilirsiniz. Antifriz ölçümü mutlaka yaptırın. İşte yağlarınızı, sularınızı mutlaka kontrol edin. Kış taksiyonunuza baktın. Kışın zorluk yaşamak için yolda sıkıntı yaşamak için bunların mutlaka yapılması tavsiye ediyoruz.